Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Han Kanal ve Uncle Lady ile beraber Party Panic oynuyoruz.
Uuu,
Party Panic dostum.
Party.
panikleyeceğiz. Bıt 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 bıt.
Yanıyorum. Yanıyorum. Yan.
Kafan yanıyor Samet.
Üfle. Üf.
Oğlum hararetlendi lan. Dur lan söndü.
Lan.
Biri Samet'i söndürsün.
Lan söndü lan.
Lan.
Oy.
Samet'i söndür.
Lan.
Samet'i, Samet. Üstünde zıplayayım dur.
Ha.
Lan kafam yanıyor. Anne kafam. Oh.
Oha bana da vurdu lan.
Bak artık yanmıyor. Bak sağa sola kaçtı. Yanmıyor.
Beyler parti kim başlattı beyler?
Ateşli bir parti.
Ben başlattım.
Ateşli bir parti bizi bekliyor.
Oo iyi. <laughs>
<laughs> Evi yakacaksın evi. O eat yemek yeme.
Eat ya.
Aha. Zorlanıyorum bunda ya.
Evet şimdi Han kanalı izleyin ve görün.
Ya bastım işte.
Yarım saattir oradasın bunda. Konuşamıyorsun, bir şey yapamıyorsun.
Tabii canım bu bayağı şey.
Aynen abi bu biraz beyni yoruyor. Ondan dolayı yapamıyoruz. Demek ki beynimiz o kadar da gelişkin değilmiş.
Aa, çok karışık geliyor.
Oğlum bayağı karışık ya.
Bayağı iyi yalnız ha. Son saniyede yaptım bir tane daha. Ah tutturamadım.
Ben de yaptım bir tane daha bakalım.
Bakalım.
Hiç bakmadım ha kaç puan aldım.
Ben de bakamadım.
Ben de bak.
Oha.
Uçuyorsun.
800,
Oğlum çok iyi lan herkes.
800, 600, 700.
700.
Vay.
Vay.
Başarı. Kişisel gelişimimi tamamlamış durumdayım gençler.
Vay. Oo. Al o zaman.
<laughs>
<laughs> Karnım. Yediğim her şeyi çıkarttım Samet.
Arkada yemekler.
Annen çok kızacak sana.
Arkada yemekler yine gidiyor böyle. Geçiyor.
Daha
Onlar bir sabit duramıyor. O kadar ateşli yemekler.
Allah.
hayatta kal.
Ah. Lan ben sizi düşürmez miyim? Düşüremedim, <laughs> düşürmemez miyim? Aa.
Aa!
Sürmez misin? Sen bir de.
Sırf Oğuz'a oynadım.
Yanlış. Evet, sırf Oğuz oynadı.
Pis herif.
Beni yakalayamadın. Yakalasan bana da oynardın. Anam Samet ezik kaldı.
Vurma lan. Vurma lan. Daha bu başlangıç.
<laughs> Al. Bu karnıma attığın yumruğun.
Hadi bakalım Samet. Daha 6000'e çok var.
Hmm.
İnşallah şu fight.
Fight.
Eyvah. Ya bunda Oğuz dövüyor ya.
Of. Sağ olun arkadaşlar. Kim vurduysa şekerin üstüne düştüm.
<laughs> Daha çok şeker topladın diye. Oha, ta nereden vuruyorsun ya? İnsafsız.
Vururum ben.
O ne lan?
Bomba.
Bunda yeni moda oldu Samet ya.
Aa, bu bombalar yok ya. Aha patladı.
Anam.
Aa ölmedi.
Ölmüyorsun abi bunda zaten.
Düşmedi mi? Hayır şey.
Düşmedi, düşüp düşmediğini bilmiyorum.
Aa ah kafası yarıldı.
Aa!
Vallahi yarıldı.
Fena yarıldı kapı.
Ay çok komiksin Ankara'ydı.
Allah Allah.
Ne yetiştiremedim Oğuz ya. 1000 aldın mı? Aldın galiba.
Aldım.
Aldım mı?
Aa ben arkadayım lan.
Ha sen öyle arkaya
945 aldım ya. Ya inanmıyorum ya.
Gençler patlıyor muyuz?
<laughs> arkadan gelip vurdu ya ekrana böyle şey.
Samet ateş.
Dur dur. Ekranı yakacağım dur.
<laughs> Aa,
Lan.
kafan yanıyor Samet.
Uya uya. Ah. Ama Anka'nın saça bak. Elektrik çarp.
Benim saçlar efsane ya. Yok kuşun özelliği.
Naruto.
He.
I'm ready for ready for. Baksana bir tekmeyle iki kuş vururum böyle. Aa, işte.
Samet bitirmek üzereyim kanka.
Kanka ne çabuk.
Daha yok, daha o kadar değil.
Ya oğlum yapmayın lan.
Allah bunu da yapma. Ya.
Oğlum bunu da sırf eğlencesine yapacaksınız böyle. Bak 0 puan ya. Samet Ankara'ya girer misin kardeşim? Çünkü bak onun puanı 5000.
5000. Aynı anda kaç oyun oynuyorum ben ya?
Ya dur. Bak bak Oğuz.
Tamam.
Oo Samet ne yaptın lan? Ha, kafası.
Kafası yanıyor ya, efekt oldu.
<laughs> Kafa. Oha. Patladı. Abi balonu yok ki bu Anka'nın ya.
Patlamadı.
Nerede balon?
Var ya, ya var. Yapmayın bunu bana.
Var var bir tane var.
Lan ben de.
Lan Samet bastır bastır Samet.
Lan patlamıyor.
Hayır, hayır, verdirtmem. Size verdirtmem.
Lan ben.
Oha.
Lan o bir balonu.
Bak bak bak. Bak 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 bak. Ahaha.
Ben kaçarım.
Kaç kaç. Bu sefer ben de ayağa ettim.
<laughs> Bak kafam yani.
O.
Oğlum gel lan bana vur, gel bana vur, gel bana vur.
Uykum gelir. Uykum geldi.
Koltukla beraber vuruyorum Samet sana.
Kapıyı kapattım kaçtım. Aha balina.
Ay en sevdiğim.
Oo sürekli basın basın.
Samet çekil önümden Samet. Samet gitti.
Lan basıyorum, ölümüne basıyorum.
Samet ileride basacaksın kanka aynı anda.
Ha, şimdi <laughs> sen öldükten sonra.
İleri basarsan etkili olur tabii. Basmana da çok gerek yok aslında.
Oğlum alma lan 1000 puan. Alma lan. Bırak lan. Bırak oğlum. Kıza ver lan. Kıza ver.
Vermeyeceğim oğlum.
Lan az centilmen ol lan. Az centilmen. Bak görüyor musun Anka? Hiç centilmen olmuyor. Bak önüne geçiyor.
<laughs>
<laughs> Bak bak.
Fark etmez, ben her türlü aldım.
Seni tıkıyor ve şey yaptı orada. Önünü kesti.
Ah kolum çok acıdı. Elimi de geçti artık kolum acıdı.
Yalnız Anka benden öndeymiş ya. Samet.
Evet onu diyorum.
Oha. Oha. <laughs> Ben bir şey olmadı bana, gördün mü?
1920 ne lan?
Oğlum o şey 1920'de TBMM
Tarihi çağ.
TBMM'nin açılması.
kuruldu. <laughs> TBMM kuruldu.
Şey atıfta bulunuyor Samet.
Aynen buranın bir mesaj.
Aa dağdan inmece mi? Galiba.
Kaçıyor.
Ben görmüyorum. Allah kahretsin görmüyorum.
Lan.
Nerede? <laughs> Görmüyorum. Acele edin. Çabuk gelin yanıma. Heh.
Samet gitti.
Yani yapmayın. Git lan. <laughs> Yapamadım. Ha, sen gideceksin.
Allah Allah Allah. Allah Allah.
Ya.
Aa!
Aa.
Lan işte.
Ya böyle bir şans olamaz. Ya sen git. Ya gitmiyor adam, şansa bak adamdaki. Lan Anka yere düştü.
Abi ben görmüyorum. Nereden gidiyorum anlamıyorum ki.
<laughs>
Nereye gidiyorum anlamıyorum.
Anka sen kazandın yani. Bir şey diyeyim mi? Oğuz çok
Samet.
Ben kazandım aynen.
ballı. Oğuz ballısın. Ballısın.
<laughs> Öldü derken kendi öldü.
O değil ben nereye gittiğimi bile görmedim ha.
Oğlum ben cüce kaldım lan. Bak <laughs> şurada cüce kaldım.
Abi cüce kaldı.
Şuraya çıkayım bari lan.
Samet az oy alan parti gibisin kanka şurada.
Aa, koltuk.
<laughs> Ta nereden nereye vurduk?
Lan koltuk delirdi.
Samet'in partisi az oy alıyor ya.
Patron delirdi.
<laughs> Benim partim o ya.
<laughs>
Ne bu şimdi?
Fight.
Ya Oğuz vurma be. Oğuz vurma.
Aa.
Gel lan buraya.
Oğlum vurma.
Ama bak bana çalışıyorsun hep.
Ya oha oha ben <laughs> sadece.
Oy.
Oo. Samet ne yapıyor Samet?
Gençler. Yanıyor adam yanıyor, söndürün beyler.
Lan. Ya oğlum ben vuramıyorum.
Wow.
Hepimiz aynı anda düştük yalnız ha.
Lan Samet sağ ol. Vura vura artık.
Lan ben vuramıyorum. Lan vuramıyorum.
Oha Anka'ya bak 1000 puan alacak lan Samet.
Ya oğlum kayma yok bunda. Bunda kayma yok oğlum, bu kan.
Of.
Ya aldık zaten Anka. Vursan da bir şey değişmeyecek artık. Samet'e bırak da biraz çocuk puan alsın bari.
Puan al. Aa ben <laughs> nerede kaldım bak gördün mü?
Biz düşüyoruz.
Oha dedi. <laughs>
Ya niye aldırtmıyor hala?
Son saniyede bir daha vurdum. Bin. Bin. Oğuz aradaki fark <laughs> niye hep böyle?
2000. Bana vuramadı, bana vuramadı.
Vallahi bilmiyorum ama
Ben hala yaşıyorum. Göremedi. <laughs> Ekranlardan kaç.
Benden tam olarak 36 puan daha fazla almak zorundasın Oğuz. Yani 1036 falan yapman lazım.
dua et yapabildiğim bir şey gelmesin.
İnşallah.
Aha yapabileceği bir şey geldi.
Aha.
Yağ satarım, bal satarım. Usta iş ben satarım.
Ustası öl.
Kaleye mum dikmeyen <laughs> kesin. Oha, çok hızlı. Lan benim bir de alevli zıplıyor mu zıplayamıyor mu anlayamıyorum.
<laughs>
Aa, benim oyunum takıldı ya. Anam Oğuz geçti benim.
Ya.
Tamam artık ölebilirsin Oğuz.
Ölsene ölsene.
Oh,
Geçemiyormuş bir de falan.
Hain hala kasıyor ya.
kasacağım tabii.
Evet, geçti geçti. Ay,
<laughs> Yine birinci Ankara.
son saniyede var ya
Ya. Ya.
Samet annemin yaptığı yemekler burada böyle lüpü lüpü lüpü. Lan ne oluyor? Lan? Ya kıskanma birinciliğimi.
Aha dayağı yersin. Dayağı yersin. Lan bana niye vuruyorsunuz? Ben zaten yetimim.
Hadi hadi. Oo.
Lan.
İşte bu parti demek kopmak demek. Oh, televizyonlara gömülmek demek.
<laughs> Lan bana vurmayın. Neyse videonun sonuna geleyim ben.
Abi,
sinirlendim.
<laughs> Aga sinirlendi yoksa bizi ağzımızı burnumuzu dağıtacak Oğuz.
Arkadaşlar.
Evet.
kanka benim parti birinci oldu diye kıskanıyor ya.
<laughs> Aynen. İlk şey bu muhalif parti böyle şey. <laughs>
Ya dur şimdi ben onu döveceğim. Aklı başına gelecek haberi yok ya.
Evet arkadaşlar.
Ne dayılanıyorsun lan sen bana?
Evet arkadaşlar, gelelim videonun sonuna. Buradan Han kanalı ve Anka Lady videoya geldikleri için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Oğlum bir teşekkür etseydiniz lan. Bekledim şöyle bir iki S verdim.
Her zaman Samet her zaman geliriz.
<laughs>
Ben Oğuz'u dövmeye çok odaklandım, kusura bakma.
Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve yorumlarınızı eksik etmemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.